Klavyeler hakkında iyi bir şey. Ne isterseniz yazabilirsiniz. Mesela agay gagay haboy gagay haga gagag. Klavyeler hakkında kötü bir şey. E-posta yazmak için üretildiler. O yüzden oyun oynadığınızda bozuldular. SteelSeries'te ilk parmak ucu hassasiyeti ve duyarlılığı olan mekanik oyun klavyesini tasarladık. W A S D ile kazanmaya koşan, kaybetmenin öfkesine direnen bir klavye. Ve tam klavye işi çözülmüş gibi gelirken teknolojiyi otuz beş sene üzerine bir kere daha keşfettik. Şimdi her tuşun hassasiyetini kendiniz tüy kadar hafif parmaklara veya sert ve hırslı basışlara göre ayarlayabilirsiniz. Böylece ellerinizi anlayan bir klavyeye dokunabilirsiniz. Yenilik kanımızda var. Her zaman vardı, her zaman olacak. Zafer için.